Evet, ne buldun?
Hemen gösteriyorum. Zeytinyağı. Mutfakta değil, eczacı dolabındaydı.
Kulak enfeksiyonları için ev tedavisi.
Kıkırdak saç hipoplazisi olan cücelerde kulak iltihabına sık rastlanır.
Ya da bu bir semptom.
Olsa da pankreas sorunu olduğuna işaret etmiyor.
Ya da pankreaslık bir durum yok ve bu başka bir hastalığın semptomu. Müsil.
Bağırsak problemlerine de sık rastlanır.
Ya da bu bir semptom. Glukozamin kronik eklem ağrılarına yol açar. Bu da...
Alfa 1. Antitripsin eksikliği testini kim istedi?
Ben.
Pankreasında sorun olduğunu mu düşünüyorsun?
Yakında olacak. Bence karaciğeri unutmalıyız.
Daha yeni akciğeri unuttuk. Şimdi karaciğeri de mi unutalım?
Bence şu ana kadar yaptıklarımızı sorgulamayı bırakmalıyız. Durumun önüne geçmemiz lazım.
Oo, hoş geldin Ateş Hekimoğlu. Ne haber? Yaptın mı gerçekten böyle bir şey?
Niye? Kendi fikrim olamaz mı?
Öyle mi?
Ateş Hoca'nın sorumluluk alması tehlikeli olabilir diye onu göndermenizi anlıyorum. Ama fikrini sormaktaki sorun ne onu anlamıyorum.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Emin ol Ateş hastanın iyiliği için seninle fikirlerini paylaşmıştır sadece.
Hocanın ilaçlarını istiyor olması tanısında yanıldığı anlamına gelmiyor.
Ama test sonuçların bu anlama gelir. Yani testin sonucu negatif. Biyopsi şiddetli kanal iltihabını gösteriyor. ERCP yapın. Karaciğerle safra kesesi arasında tümör var mı görelim.
Alfa 1 antitripsinin normal olması sırada pankreas olmadığı anlamına gelmiyor.
Bana ne olur doğruyu söyle. Ona ilaç vermedin değil mi?
Hayır, tabii ki vermedim.
O tüpü karaciğerime mi sokacaksınız?
Evet ama hiç acımayacak çünkü uyutacağız seni.
Ama o tüpün karaciğerime girdiğini göreceksiniz.
Evet, göreceğiz. Fakat biz doktorlar hastalarımızın iyiliği için bazen hem onları rahatsız edecek hem bizi rahatsız edecek şeyleri yapmak zorunda kalabiliyoruz. Değil mi Mehmet Ali Hocam?
Evet ama hastamızın isteklerine saygı duyarak, onları zorlayarak değil.
Mehmet Ali sakinleştirici vermiş miydi?
Hayır.
Nefes borusuna baksana.
Nefes borusu temiz ama ağzı meyve gibi kokuyor.
Diyabetik ketoasidoz.
İnsülin hazırlayalım, kilogram başına 1 miligram. Pankreas iflas ediyor. Ateş Hoca'yı aramamakta kararlı mısınız?
İpek.
Her şey yolunda mı?
Ateş haklı çıktı. Kızın pankreası iflas ediyor. Gidip fikir danışmak lazım.
Ateş haklıydın. Hastanın pankreası iflas ediyor.
Ya ne dedim ben sana? Gelip yalvaracaksın dedim.
Pankreası hasar gördüğü için insülin üretemiyor.
Ver ilacımı. Hadi. Ver ilacımı yoksa kapatırım.
Ateş, kız ölüyor diyorum.
O zaman ver ilacımı.
Ne zaman anlaşmayı kabul edersin, o zaman istediğin kadar ilaç alırsın.
Yani bana ilacımı vermektense küçücük bir kızın ölmesini tercih ediyorsun ha. Bravo sana.
Hayır. Hapse gireceksin Ateş. Sen hapse girdiğinde onlarca hastayı kaybetmektense şu anda bir tane hastayı kaybetmeyi tercih ediyorum.
Ha, bak ne güzel anlattın. Kızcağızın annesine de aynen böyle anlat, olur mu? Hadi bakalım, kolay gelsin sana.
Gerçekten bir şey söylemedi mi?
Maalesef.
Sırf ilaçlarını alabilmek için kızı feda mı edecek yani?
Bu Ateş'in kararı değildi, benim kararım. Yani şu anda geri adım atarsam Ateş anlaşmayı kabul etmez ve kesinlikle hapse girer. Ve o hapisteyken buraya gelen zor vakaları kaybetmek istemiyorum. Onları kaybetmektense şu anda bir hastayı riske atmak bir doktor olarak bana daha mantıklı geliyor.
Tamam, kızı feda ettik diyelim. Ateş Hoca yine de hapse girerse o zaman ne olacak?
O zaman Zeynep'ciğim hatamı kabul ederim ve hepinizin yerine üzülürüm, acı çekerim. Şimdi vakaya odaklanabilir miyiz lütfen? Ateş hastalığın yayılımını doğru tahmin etti. Yani karşımızda ne var? Karaciğer, akciğer ve pankreası etkileyen genel, sistemik bir hastalık var. Yani ne olabilir? Fikri olan var mı?
Langerhans histiyositozis olabilir. Bu hastalık birden fazla organ sistemine saldırır.
Histiyositoz genellikle beyinde başlar, sonra organlara geçer. Selvi'nin beyninde bir problem yok. Kistik fibrozis.
Olamaz çünkü egzokrin işlevler normal. Hodgkin's lenfoma olabilir ama. Sistemik bir kanser. Hem Selvi gibi kısa boylu insanlar bu türe yatkın oluyor.
Kanser olmayan bir fikriniz var mı acaba?
Kanser tanısına uyuyor.
Otoimmün bir hastalık olması daha olası. Lupus için kortizon tedavisine başlayalım.
Sonra kan şekerini tavan yapalım. Ondan sonra da komaya sokalım kızı. Ne dersin? Bence kanser için genetik bir test yapalım. Hem hızlı hem güvenli sonuç alabilmek için.
Sonuçları almadan ölmezse tabii.
Muhtemelen ikinizden biri haklı ama hanginizin haklı olduğunu anlayana kadar aranızdaki savaşı bitirmenizi istiyorum. Orhan, lenfoma için lenf düğümlerini kontrol eder misin? Ve lomber ponksiyon yap, anneden de izin almayı unutma. Siz de lupus için antikor testi yapın.
Lupus için testi siz yapar mısınız?
Emin misin? Selam söyle.
Kızınızın kısa boylu olmasından dolayı lomber ponksiyonu için daha yüksek bir giriş noktası seçmemiz gerekiyor. Bu da riski birazcık arttırıyor. Onun için izninize ihtiyacımız var.
O zaman neden önce lupus testi yapmıyorsunuz?
Konuya hakimsiniz yani. Çok iyi.
Evet, neden lupus testi yapmıyorsunuz?
Zaman kazanmak için açıkçası. İki koldan da ilerlersek.
Kızımın nesi olduğuna dair hiçbir fikriniz yok değil mi?
Aslında bir iki tane teorimiz var ama...
O pabuç dilli Hekimoğlu nerede?
Ateş Bey maalesef biraz üşüttüğü için eve gitmek zorunda kaldı.
Benim kızım burada canı pahasına savaşıyor ve o sırf nezle oldu diye eve gitti, öyle mi?
Hayır, tam olarak öyle değil.
Kızımın nesi olduğuna dair tek fikri olan doktor oydu. Çok ağır hastalanmış olsa iyi olur.
Aslında çok ağır hastalandı, haklısınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.